Herkese selamlar. Karabağlar Bit Pazarı'na geldik. Sabah 5'te kalktık. İlk önce gittik bir balık halini çektik. Onu zaten bu videodan önce de <laughs> izlemiş olursunuz. Güneş şimdi daha yeni yeni vuruyor. Saat kaç? Şu an 7 civarı. Karabağlar Bit Pazarı'na geldik. Zaten arkada da gözüktüğü gibi. Hem burayı da bir çekelim. Bize de bir video çıksın. Yeni gelen ürünleri, yeni gelen esnafları, yeni olan zaten 2 haftada bir Karabağlar Bit Pazarı'nı çekiyoruz. Yeni gelenler ne varsa alabileceğimiz, belki ileride bizim de satabileceğimiz, şu an depoya koyabileceğimiz ürünler varsa onları da alacağız. O zaman size iyi seyirler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Evet, balık halinden sonra şimdi geldik Karabağlar Bit Pazarı'na. Güneş tam gözümüze çarpıyor. Saat 7 gibi, 7, 7.30 civarı şu an. Bir dolaşalım pazarı. Şu an yeni yeni gelen esnaflar var. Yeni yeni kurulan ürünler var. Yeni gelen eşyalar var. Bunların hepsini tek tek çekeceğiz. O zaman size iyi seyirler. Başlayalım. Dediğim gibi yeni tezgahlar var. Yeni ürünler var. Şu Fransız sarı tabaklar var. Evet, kıyafet, ayakkabı. Benim işim kıyafet olmadığından dolayı ben fazla kıyafete, ayakkabıya yönelmiyorum. Bunu zaten bilgisindesiniz. Kıyma makinesi ne kadar?
He?
Kıyma makinesi ne kadar?
150 lira abi.
150.
İstersen antikaya sok. Yok ben antika getirsem burası millet birbirini yer, burada kavga çıkar.
<laughs> Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Tezgahların bazıları yeni yeni açılıyor. Böyle keşke 999 olmasaydı. Sahibi yok ama güzel ürün. Dün biz de bir tane aldık hurdacılardan. Tabii bundan biraz daha uzun, 1 metre boyunda teneke. Saksı esasında bu da ama görseli güzel. Bir son goldlu saat var. Ön camı yok. Ama iyi.
Biz yine pazarımızda görevin başındayız.
Aynen abi.
Siz de aynen.
Devam abi ya. Ben saat 5'te kalktım. Balık haline gittim.
Biz de öyle. 5'ten beri ayaktayız.
Aynen abi.
Gelmiş, hoş gelmiş.
Evet, sağ ol abi, Allah razı olsun. Kolay gelsin. Ne yapıyoruz? Nasıl işler?
İyi şükür Allah'a. Biraz zayıf ama o da tatilden dolayı.
Abi o da sezondan dolayı abi ya.
Evet.
Sezon bir şey yapsa, şu okullar geri açılsa İnşallah bir zamanla.
Aynen. Olacak, olacak.
Kolay gelsin.
Her şey zamanla.
Hani ben Fero gelmedi mi de?
Fero yatıyor.
Yatışı da.
Çok çalışıyor ya ondan.
<laughs> Tamam, kolay gelsin.
Allah'a emanet.
Sağ ol. Fero sen yoksun ama biz tezgahtayız.
Evet. Fero'nun dükkanında bizi açmak kalıyor.
Yani abi dostluk böyle.
Evet.
Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ olun. Görüşmek üzere.
Kılık, kıyafet. Hayırlı işler abi. Bardaklar ne kadar?
Hangileri abi?
Sarılar abi.
Komple mi abi?
Komple abi.
150 liraya veririm sana onları.
150 lira. Hepsi altılı zaten takım.
Evet.
Tamam abim, teşekkür ederim.
Bak burada mı? Abi ona 400 diyor. Düşünürsen yine fiyatta bir şeyler yaparım.
Güzel oldu.
Ötekine de 250 diyor. Yine ona da bir şeyler yaparız. 100 liraya abi. Doğru.
Sadece şu makine.
Hayırlı işler abi. Bu tablolar güzelmiş yapacak. 2015 Tatto. Sapan.
Ama yani yarısı da iş görmüş. Benim de 7-8 tane var.
Efendim? <laughs> Şişelerin fiyatları ne oldu şimdi? 10 lira mı? Aynen. Güzel. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Evet.
YouTube'a çekiyoruz abi.
Alacağım diyor sağlam sağlam.
Koy koy sana ne?
Kurtarmıyor, kurtarmaz abi.
Koy abi.
Gazlamasın fiyatı ne abi?
Abi 2 milyar.
2 milyar.
Evet.
Abi
Maşallah.
Gel.
gemici lambası o.
2 milyar tamam.
Çok orijinal bir şeydir o. Ta Osmanlı zamanı.
Abi alamazsın onlar. Pahalı olmuş. Pahalı pahalı. 5 milyara da saat var vereyim mi? He? Alacaksın mı? Bakayım olmuyor işte. Alacaksan çıkarayım.
Hayır, beğenmezsem ya da
Beğenmesem.
Sezon yaz olunca bisikletler de çoğaldı tabii. Fiyatına göre, kalitesine göre bisikletler çok. Kusura bakmayın, güneşten dolayı da böyle gölgem gözüküyor. Fincanlar benim işim değil. Çünkü dediğim gibi daha önce kargolardan çok çile çektiğimiz için ondan fincan işine ya da porselen işine girmiyor. Ya denk gelir. Bir yerden koliyle denk gelir. Alır getirir satarım da ama tek tek fincan arayışına falan girmiyor. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. <laughs> Ne kadar hepsi?
Bunların tanesi 30 lira.
30 lira tanesi.
El yapımı çan.
Aynen. Bakır zaten belli.
Köy hayatını Karabağlar'a getirdi.
Tamam abi.
O siyah kasa ne kadar? Buyur abi. Siyah kasa ne kadar? 200 lira.
Bir tane saat bulduk da. Ama orijinal değil. Görseli güzel ama. Şu yan tuş falan yerinden çıkıyor. Görseli güzel mi? Bizim için değil. Gökhan sen yoksun ama babam burada. <laughs> Selam söyle Gökhan'a var. Belki akşam izler Konya'dan. <laughs> Esnaf abiler çay demledi. Hayırlı işler abilerim, kolay gelsin.
Şurada yeşil bir arkadaş var. Çözemedim ne olduğunu. Bir yakından bakalım. Ya biraz yakından inceledim. Makine, bu kıyma makinesi gibi bir şey. Ama suyunu çıkartıyor. Büyük bir ihtimal galiba şey, sarımsak ezeceği falan. Çünkü aynı kıyma makinesinin aynısı. Ama su olarak çıkartıyor yanlardan galiba. Ya da önünde bir parça var mı? Yok mu? Bir bilgim yok. Ama malzeme güzel. Şunu ilk başta zil zannettim. Demin bir kaldırdım. Lambaymış meğersem. Ama görseli güzel. Eski zillere benziyor. Okul zilleri, okul zillerine benziyor. Kadir Bey Hırdavat. Dediğimiz gibi daha yeni yeni açılıyor tezgahlar.
Patron ne haber ya? Hayırlı işler. Buraya mı geldin mi abi?
Öğlene kadar dolmuş olur her yer.
Merhabalar.
Merhabalar abim, hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı pazarlar herkese.
Kasap kardeşimize sevgilerle.
Çok teşekkür ederiz kardeşim benim.
Allah razı olsun abi, ben teşekkür ederim, siz sağ olun.
Abi meşhur etme bizi yalnız.
Niye abi, reklam güzel şeydir ya.
Hayır, meşhur olursam sonra artist martist olur.
Çay içmeye de buyurun gelin.
<laughs> Tamam abim.
Çay içmeye buyurun gelin.
Nasıl işleriniz?
Çok şükür hamdolsun.
Bon bon.
Muhabbetimiz yeter.
Tamam İsmail.
<laughs> Tamam İsmail. <laughs> Allah razı olsun abi. Yavaş yavaş abi, sezon illaki biliyorsun kapalı. Şu an herkes tatilde.
Aynen olacak.
Sabah 6'da herkes çeşme yolunda. Ama kışa, Eylül'e okullar açılmaya başladı mı adım atacak yer bulamayız buralarda.
Tabii aynen aynen.
İnşallah abim.
İnşallah abi.
İnşallah.
Allah kolaylık versin. Hayırlı işler.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Amin. Sağ ol. Hemen camın altında bakalım.
Karabağlar Bit Pazarı'nın bir çekimini daha bitirdik. Zaten sabah saat 5'te kalktık. Demin açılışta söylediğimiz gibi. Balık Ali'ndeki esnaf arkadaşlar. Onlarla bir ziyaret sohbetimiz oldu. Ama bundan sonra ayda bir Balık Ali yapacağız. Çünkü onların da bize gösterdiği saygılar güzeldi. Bizim de onlara gösterdiğimiz ilgimiz güzeldi. Çünkü dediğimiz gibi buradaki esnaflar nerede olursa olsun kişiye zaten yüzünü çekmemize bir şeyimiz yok. İzin verirse tezgahını çekiyoruz. İzin vermezse tezgahını dahi çekmiyoruz. Balık halinde de aynıydı. Her gittiğimiz tezgah, her ufak çekimlerde bile gittiğimizde herkesten izin aldık. O şekilde devam ettik. Burada da aynı oldu. Sezondan dolayı biraz pazar yavaş. İlla ki Eylül ayına doğru okulların açılmasıyla, insanların geri gelmesiyle çoğu insan köyüne gitti, çoğu insan tatile gitti, çoğu insan gezmeye gitti. Elim kolum rahat durmuyor. Bazen sağa sola gidebiliyor yine de. Onun için Karabağlar'daki bit pazarı çekimlerini tamamladık. Bugün bir üçüncü video daha çekeceğiz. Tabii bunu haftaya böleceğiz. 2 günde bir, 3 günde bir paylaşacağız. Şimdi bu hafta hatta 15 günden beri biriktirdiğimiz ürünler var evde. Hurdacılar kapalıydı. Bu hafta pazartesinden beri, açıldığından beri biz çok güzel ürünler aldık. Şimdi eve gidince kameramla beraber bir de o videoyu çekeceğiz.
Balık videosu zaten bunu izliyorsanız bir önceki videoydu. Bu sonraki video evdeki ürünler de bir hafta boyunca topladığımız ürünlerin videosu da. Onun da çekimini yapacağız. Onu da hafta içi bir gün paylaşırız. O zaman her zaman dediğimiz <laughs> gibi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben gülmeyi seviyorum. Her zaman da gülüyorum. Hoşuma gidiyor mutlu olmak, keyif almak. Izdıraba gerek yok ya. Kendi kendinizin canınızı sıkmayın. Kendi kendinizi gülmeye odaklayın. Hep gülün, hep mutlu olun. Görüşmek üzere. Bay bay.